Yapacağım ben, en güzelini yapacağım ben gelinime. En güzel partiyi ben yapacağım. <laughs> Ay, tabii Lale'nin partisi de çok güzel canım. Kesin Songül'ün fikridir. Belli. Çünkü çok zevkli her şey. Senin ellerinden çıkmıştır eminim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aa, Songül'cüm damatların geliyor.
Hmm.
Bir, iki, aa, ama eksik. Aa, eksik bunlar iki tane, ikisi geliyor.
Nasıl yani?
E, üçüncüsü gelmiyor hayatım, eksik bunlar. Ay Samet'i diyorum. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Nergis'le berabermiş, ne güzel.
Nerede?
Hanımlar.
Ah canım.
Selamünaleyküm. Her şey yolunda mı?
Ay.
Rol yapma.
Lale.
Vallahi sancı girdi anne ya. Ne? Sancın mı var?
Sen hep böyle yapıyorsun, konuyu değiştirmeye çalışıyorsun.
Aşkım iyi misin?
Ay Onur, bu önceki sancı gibi değil ya. Ay vallahi doğuruyorum ben galiba. Ne? Sancı mı var?
Ablacığım bak, ablacığım. Ablacığım dur. Bak geçen seferki gibi derin nefes al ver.
Yemin et.
Anne yemin ederim ki.
Başımın üstüne et bakalım.
Anne yemin ederim.
Oğlum yemin etti.
E, enişte sen koş çantayı al kurtul sen de arabaya.
Manyak. Hatırlamıyor musun ne dersler yaptığını? Oğlum hatırlasana. Aa, kendine gel.
Onur bir kendine gel ama.
Tamam,
Doğuruyorum sana.
Bir şey deme.
tamam aşkım hatırladım, hatırladım, hatırladım.
Nefes al.
Ne?
Enişte şu çantayı al sen.
Hiçbir bok hatırlamadım.
Tamam ders bir, ders iki, ders üç, ders dört, ders bir. Hepsini hatırlıyorum, hepsini hatırlıyorum.
Ay, ay anne ben de çok stres oldum. Ben de doğuruyorum galiba.
Yavrum sen doğurmuyorsun, Lale doğuruyor. Seninki de var daha, sakin ol.
Ay ne yapacağız anneciğim, ne yapacağız?
Onur hemen hemen hastaneye.
Şerefe! Hadi hadi.
Vallahi geliyor.
Tamam, tamam aşkım, tamam. Gel bir tanem, gel bir tanem, gel. Gel.
Dur, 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 dur.